Araf'ta yedi yıl adlı kitapta Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı süresince Erdoğan ve A K P'lilerle yaşadığı ve bugüne kadar bilinmeyen önemli çatışmalar anlatılıyor. Eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un Ergenekon'dan tutuklanması sürecinde Erdoğan, Başbuğ'un tutuksuz yargılanması gerektiğini savunmuştu. Abdullah Gül de benzer açıklamalar yaptı ancak iddiaya göre Gül aslında Başbakan'ın ne düşündüğünü biliyordu. Erdoğan'ın Başbuğ'un tutuklanması gerektiğine dair kapalı kapılar arkasında sarf ettiği cümlelerden haberdar olan Gül, yakın çevresine Erdoğan'ın tavrını samimiyetsiz bulduğunu söylemişti. Kitapta Gül'ün sağlığıyla ilgili önemli bir ayrıntı da var. on birinci Cumhurbaşkanı A K P içinde arkasında sağır yakıştırmalarını duydu ve ameliyat olmaya karar verdi. Kendisi hakkında konuşanları da not etti. Araf'ta yedi yıl kitabına göre Gül, Mavi Marmara'nın İsrail'e gitmesine de sıcak bakmadı. Yaşanacaklar noktasında tahminleri vardı, tedirgindi. En yakınındaki isimlere Mavi Marmara savaş çıkaracak dedi. Ancak İsrail'in gemiye baskın yapması ve Türk vatandaşlarını öldürmesinin ardından hem hükümeti zor durumda bırakmamak hem de İsrail'in yanlışlarını dünyaya duyurmak için Erdoğan'ı destekledi.